Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bugün sizlere bilmeyenler için S E O uyumlu içerik nedir, nasıl anlatılır, bu konuda hiçbir fikri olmayan ya da bu konulara yeni yeni ihtiyaç duyan insanlara biz bunu nasıl anlatırdık, bundan bahsedeceğiz.
O zaman şöyle yapalım. Hı. Benim adım Ece olmasın da burada Batur Alp olsun.
Hadi misal. <laughs>
Diyelim ki evden incik boncuk yapıyorum ben. Hanımla beraber incik boncuk diziyoruz. Bunları da internet üzerinden satmaya başlayacağız. E-ticaret üzerinden ve bir marka kurduk. Sen bana geldin dedin ki senin için S E O uyumlu içerik yazalım. Bir web sitesi de kurduk.
Yazalım.
Neden gerekiyor Dilşah bu diye sorduğum zaman ilk olarak ne söylersin Dilşah bana?
Bu sorunun özünde sen ne iş yapıyorsun yatıyor aslında. Biz bunu hayatta o kadar çok karşılaşıyoruz ve bunu bazen anlatmakta da o kadar zorlanıyoruz ki. İşte içerik üretiyoruz, içerikçiyiz desek biraz daha video içerik, video materyal de anlaşılabiliyor. Biz S E O uyumlu içerik üretiyoruz. Tabii ki efendim size yardımcı olmak çok isterim. Hemen S E O uyumlu içerikler üretmeliyiz sizin için. Nereden başlayayım anlatayım istersiniz? S E O mu nedir?
Önce, evet, önce bana bir S E O nedir anlatabilir misiniz Dilşah Hanım?
S E O dediğimiz şey aslında Search Engine Optimization dediğimiz, yani arama motorlarında ön plana çıkmamızı karşılığı olan bir terim aslında. Yani arama motorlarında nasıl gözüktüğümüzü biraz daha optimize ettiğimiz, ayarladığımız sistemlere diyoruz. Arama motorlarında gözükmek birincil olarak neden önemli? Çünkü burada bir emek harcıyorsunuz, bir markanız var. Artık eskisi gibi bir yerde bir tezgah açamıyoruz ki sadece bir pazarda, bir markette yer...
Her yerde zabıta var.
<laughs> Artık eskisi gibi tek bir yere bağlı kalamıyoruz. Bu bizim kazancımızı da kısıtlıyor, ufkumuzu da kısıtlıyor. Biraz daha vizyon, misyon olarak açılmak durumundayız. Çünkü yeni dünya artık buna aslında hepimizi gönderiyor. Ne iş yaparsak yapalım, hepimizin bir sosyal medya sayfası var, hepimizin bir web sitesi var. Farklı farklı vitrinlerimiz, bir nevi farklı tezgahlarımız var. O yüzden bir web sitenizin olması must efendim. Ve bu web sitesinde S E O'ya ihtiyacımız var.
Tamam, web sitesini kurdum diyelim ama benim burada anlamadığım şey şu. Arama motorlarında görünür olmak ne demek?
Arama motorlarında görünür olmak, mesela diyelim ki bu bileziği yaptınız, bu bilekliği, bu yüzüğü yaptınız. Ben yüzük aratmak istiyorum. Diyorum ki işte çiçekli yüzük, nar şeklinde yüzük, balık desenli bileklik, nazar boncuklu bileklik. Bunları aratıyorum ve karşıma çıkan, aslında buna da S E R P diyoruz. Yani arama motorunda karşımıza çıkan sonuçlardan da tercihler yaparak web siteleri ziyaret ediyoruz. Burada ne kadar ön sayfalarda olur, ne kadar görünür olursanız insanların sizi görmesi, markanıza bakması ve ürünlerinize bakıp daha sonra da belki satın alması artıyor. Olasılık artıyor.
Burada aklıma direkt şey geldi. Galiba anladım Dilşah ne dediğini. Hani böyle Google'a bir şey yazdığımız zaman diyelim ki taşlı yüzük yazdım ben. Reklam yazarak ilk sırada bir şey çıkıyor. Onu mu kastediyorsun?
Hmm. Çok güzel bir soru bu. Ben organik olan taraftan bahsediyorum. Bu çok harika bir soru. Organik dediğimiz şey herhangi bir ücret ödemeden S E O stratejilerini gözeterek aslında o stratejiler bazında çıkardığımız planlarla, içeriklerle sayfayı ön plana taşımak demek. Reklam biraz daha farklı bir mentalitede, farklı metriklerle yapılıyor. O başka bir alanım işimizin gibi düşünebilirsiniz. Orada biraz daha bütçelerle ilerlenilen farklı sistemler var. Bizde tamamen organik olarak belli başlı aranma hacmi olan anahtar kelimeleri premium tool'lar aracılığıyla saptıyoruz. Bunlardan bize uygun olanları benimsiyoruz. Bunlara uygun hizmet sayfalarına, kategori ürün sayfalarına, blog sayfalarına içerikler yazıyoruz ve diyoruz ki arama motorlarına, hey, biz buradayız. Bunu satıyoruz adamım. <laughs>
Çok iyi. Tam da bizlik bir işmiş bu. Peki şöyle sorabilirim şimdi de. Yani siz benim için benim web siteme içerikler yazdınız. Bu bana tek seferlik bir masraf mı olacak? Yani dedin ya az önce reklam gibi ayrı belki de sürekli ayrılması gereken bir bütçe olmayacak. Doğru mu anladım?
Onu benim patron biliyor. <laughs> Bu tarafta güzel bir soru sordun aslında Ece. Tabii ki burada da bir maliyet var. Tabii ki bir ücretlendirme var. Ama bu sürekli her bir anahtar kelimeye bir ücret ödüyorum gibi bir sistem değil aslında. Burada içerik ajanslarıyla, S E O uyumlu içerik ajanslarıyla çalışabilirsiniz. Aynı Lugat İçerik Ajansı ile çalışabileceğiniz gibi. Burada öncelikle ihtiyaçlarınızı bir karar veririz. Hizmet sayfalarına mı içerik yazacağız, kategori sayfalarına mı, bir blog kurgusu mu çıkaracağız, aylık danışmanlıkla mı ilerlersek sizin için daha faydalı olur, yoksa belki biraz daha adet üzerinden mi ilerleyeceğiz ama pazar yeriysek, satış yapacaksak belki çok fazla ürünümüz vardır, adet artıyordur. Burada biraz bunları da göz önünde bulundurduğumuz farklı fiyatlandırma sistemleri var tabii ki. Ama ne üzerinde anlaşırsak onun dışında gelen içerik bir kere yayınlandıktan sonra forever bir faydası olacak sitenize, trafik çekecek. Burada tekrar tekrar bir para ödemenize gerek kalmıyor. Yani bir içeriği bir kere satın alıyorsunuz aslında.
Benim aklıma yattı. Bence çok güzel şeyler söyledin. Bir sorum daha var. Benim çok fazla rakibim var takı şirketim olduğu için. Hatta rakiplerim de çok güçlü. E ben bu rekabet ortamında ne yapabilirim? Bu rakipleri geçebilecek miyim?
Bu da harika bir soru gerçekten. Ne kadar yerinde sorular soruyorsunuz Batur Alp Hanım, bayıldım gerçekten. Rakip konusu gerçekten çok önemli. Sektörünüz bolca rakibi barındıran, güçlü de rakipleri barındıran bir sektör. Burada hemen bir sonuç beklemek zaten doğru olan değil aslında. Ne olursa olsun yani burada şunlar da, farklı metrikler de var. S E O'nun teknik tarafı da var. Sitenizin gücü, domaininizin altyapısı, oradaki domain otoritesi de aslında önemli. Web siteniz de sıfırdan mı kuruldu yoksa belki eski bir web sitesi mi? Bunların getireceği artılar eksiler de tabii ki önemli. Biz içerik tarafında içerikle ne yapabiliriz? Bir kere yaratıcı olabiliriz. Aynı anahtar kelimeleri çok farklı kurgularda yer verebiliriz. Özellikle blog tarafında müşterilerimizle, kullanıcılarla bağ kurabileceğimiz içerikler oluşturabiliriz. Her türlü fırsatı değerlendirebiliriz. Yaratıcı fikirler ön plana çıkacaktır. Daha standart, daha performans odaklı hizmet sayfaları, ürün ve kategori sayfaları içerikleri de bize belli bir süreden sonra uzun vadede zaten geri dönüş sağlıyor olacaktır. Burada doğru strateji ve kurgu önemli.
Belki yoksa rakiplerimizi inceleriz ama bizim belki S S S alanlarımız olabilir. Bu metinleri içeriye nasıl koyduğumuzun bile aslında bir önemi var. Ne kadar okunabilir oldukları, açılabilir, açılamaz yapıda oldukları, bunlar da çok farklı detaylar. Bunların hepsini tek tek değerlendiririz siz de isterseniz. Ama hemen kısa vadede şu sonucu göreceğim diyemeyiz. Hiçbir marka için diyemeyiz. Rakipleriniz de bunu diyemez. S E O yani organikte bir şey yapıyor olmak aslında şimdi böyle tohumları ekmek, sonrasında da büyüyen böyle ağaçlardan meyveler toplamak gibi bir süreç diyebiliriz.
Dilşah, bu benim kafama yattı aslında. Tabii ki biraz daha araştırıp düşüneceğim bu konuda ama sizinle bir iletişime geçmek istiyorum.
El sıkışıyoruz. Biz de çok isteriz. Biz daha da güzel açıkladığımız tatlı toplantılar yapabiliriz. Öncelikle sizden şu mail adresine bir mail atmanızı rica, tam olarak buraya bir mail atmanızı rica edeceğim.
Buraya mı? Tamam.
Akabinde bir toplantı yaparız. Ekip arkadaşlarımız da olur içerisinde ve biz bu durumu tatlıya bağlarız. Ajans sunumumuzu da size yapar. Detaylarıyla bu süreci aktarırız.
O zaman alıyorum.